Yapılan yardımlar benim de hakikaten çok nazar-ı dikkatimi celbediyor. Özellikle bir millet üzerinde duruluyor, <clears throat> bir devlet üzerinde duruluyor. Onların yaptığı yardımlardan. Ee, Sayın Denktaş da geldi. Yani abartmamamız için bizi uyardı. Fazla abartmayın bu işleri. Şimdi efendim tabii insanların e, bence Yunanistan olsun, bir başka devlet olsun, elbette yani milletlerin de sadece devlet olma değerlerinin dışında bir de insan olma gibi değerleri vardır. Bu değerleri o, o milletlerin ve devletlerin devam ettirme mükellefiyeti ve de mecburiyeti var. Siz bu değerleri kaybettiğiniz zaman o zaman sizin insanlığınız tartışma konusu olur. Şimdi savaştasınız, karşı tarafın yani sizin düşmanınızın bir insanı yaralı olarak sizin elinize düştü. Sizin mesleğiniz de doktorluk. Siz orada beynelmilel mesleğinizi icra edersiniz, yoksa orada vurur musunuz onu? Yaralı olarak esir almışsınız onu. Ne yaparsınız? Mesleğinizi icra edersiniz, onu tedavi edersiniz. Şimdi yani harpte dahi olması gereken efendime söyleyeyim bu şeyler hiç arada bir şey yok. Yani sıcak harp hali yok. Adamlar kalkıyorlar onu yaptı. E tabi yapacak canım, insandır bunlar. Yarın Allah göstermesin onların başına bu musibet gelirse sen de gideceksin yardım edeceksin. Ben de gideceğim yardım edeceğim. Bunlar farklı şey. Ha bir de bunları olduğundan fazla gösterip milli ve manevi değerlerimizin üzerinden sıçratmak ve hele hele kendi değerlerimizi unutturmak. E, bunlar çok yanlış şeyler. Ben hatta e, bizim o bölgede ikinci günden şu ana kadar hala gayret eden, çalışan ekiplerimiz, arkadaşlarımız var. Allah razı olsun. E, devamlı surette orada onları takviye ediyoruz. Efendim, Türk Silahlı Kuvvetleri'nin yaptığı yardımlar da, dahi yani yardımlar yapıyorlar. Hakikaten e, öyle anlar olmuş ki o deprem anında, ondan sonraki aha, e, durumlarda seve seve orada Mehmetçik ölüme atılıyor. Binanın altına giriyor. E sen şimdi bunu e, insanımıza gösterip o insanımızın manevi ve milli duygularını kabartıp onun bu kederini unutturman lazım gelirken onu bir tarafa itiyorsun. Adeta sanki vazifen onu gizlemek. E, bu, bunlar çok yanlış şeyler. Bilmem anlatabiliyor musun? Bu ne demektir ya? yüz bin insan o bölgede Türk Silahlı Kuvvetleri yüz bin insanı bu bölgeye tahsis eyledi. Allah razı olsun. Gece gündüz oturup ellerimizi açıp dua etmemiz lazım en azından. Bu büyük bir nimet. Ha bunlar her gün insanımıza böyle takdim edilmesi gereken bilgilerdir. Buna mecburuz ve de memuruz. İki, aynen onun gibi bizim din kardeşlerimiz.
Bakıyorum birkaç e, yayın organı müstesna hiç kimse bunlara yer vermiyor. Mısır'ın orada kurmuş olduğu Sahra Hastanesi <clears throat> arkadaşlar diyor fevkalade bir hastane kurdular. Ya bir tanesi ne ola ki bir satır yazı yazsın veya televizyonunda bunu gündem etsin. Efendim bunlar çok yanlış şeyler. Bunları da gö- ha onları da gösterelim, bunları da gösterelim. E, tabii sonra dediğim gibi bu bizim insani görevlerimiz arasında olan vazifelerdendir. E bunu o da yapacak, biz de yapacağız. İnsan olarak yapmak mecburiyetindedir. Yapacağız yani. O senin burnun dibindeki adam, efendime söyleyeyim, e, şu millettendir diye Allah göstermesin, onun başına bir musibet geldiği zaman elin cebinde mi bakacaksın ona? Sen de gidip yardım edeceksin. Aksi takdirde Allah onun da hukukunun hesabını sana sorar. Yani Müslüman olmak öyle kolay bir iş değil. Değil mi?